Şimdi Aysel Hanım bize yurt dışından geldi. Mesane kanseri nedeniyle mesanesinin alınması, çıkartılması gerekiyordu. Orada konduit önermişler, yani torba, ama o bizi bulmuş, işte ortotopik mesane için geldi. Çok şükür biz ona 40 gün evvel bir ortotopik mesane yaptık. Bugün şimdi yatma sebebi ameliyattan sonra %2,5 oranında olan enfeksiyona yakalandı. Ondan da iyileşti. Enfeksiyon kolay bir şey. Önemli olan birazdan konuşacaklarım. Yani enfeksiyon olursa antibiyotiklerle tedavi edilir. Ama burada vurgulamak istediğim, Aysel Hanım, siz çişinizi yapabiliyor musunuz?
Çok şükür yapıyorum hocam.
Çişini, yani kadın hastalarda bu ortotopik mesane yapmaktan çok korkuyorlar.
Evet.
Pek başarılı olmuyor. Aysel Hanım idrarını yapabiliyor. Tutabiliyor musunuz?
Tutuyorum da hocam.
İşte geceleri belki tutamayabilirsiniz ama daha çok erken, daha 1,5 ay oldu.
Evet, daha yeni.
Ama çok rahatlıkla tuvalete gidiyor, ben görüyorum. Ve tuvalette kuvvetle idrar yapıyorsunuz, değil mi? O benim için çok önemli. Yani işte idrarınızı yapıyorsunuz, tutuyorsunuz.
Yapıyorum ya. Evet hocam.
Ben bir de ultrasonla geçen gün baktım geldiğinizde hiç geride idrar kalmıyor. Yani hepsini boşaltıyorsunuz.
Evet.
Ve genel durumunuz da sağlığınız da son derece iyi. Bu enfeksiyon size olmasa daha iyi olurdu. Oldu.
Evet.
Ama ben şimdi şunu vurgulamak istiyorum. Hastalar çok korkuyor. Acaba kendi kendime sonda takarak mı mesanemi boşaltacağım diye. Böyle bir şey var mı?
Yok, çok şükür olmadı şimdi.
Her şey kendi kendine, değil mi?
Şimdiye kadar bir şey olmadı yani.
Şimdiye kadar bir şey olmadı işte. Bunu vurgulamak istiyorum. Çünkü böyle bir şey diyorlar, biz size yaparız ortotopik mesane, yapay mesane. Ama kendine günde 4 kere tak yaparsın. Ondan dolayı çok rahatsız oluyor insanlar. Bunu bir bilsinler istedim.
Evet, tabii ki. Yok, çok şey rahat gidebiliyorum şu an çok şükür.
Çok güzel. Bu çok güzel.
Daha yeniyim de.
Tabii.
İnşallah sonuna daha çok daha iyi olacak hocam.
Daha çok daha iyi olacak. Peki. Peki. Görüşürüz gene.